Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel.
Benim Hikmet Taşdemir olmama sebep olan sizler diyorum. İnanın ki sizler olmasaydınız zaten Hikmet Taşdemir diye birisi olmazdı. Onun için hepinize teşekkür ediyorum. Beni sevenleri ben de çok seviyorum. İyi günler.
İyi günler diliyorum sizlere. Murat kardeşimi çok seviyorum. Beni ziyarete geldi, çok mutlu olduk. Onunla konuşmak, onunla dertleşmek, ona poz vermek beni çok mutlu ediyor. Onu çok öpüyorum.
Ben Gülten Kaya, merhaba. Beni tanırsınız herhalde Ah Nerede Vah Nerede Tarık Adam'ın filminden. İyiyim çok şükür. Sizleri de çok özledim ama artık bizim son durağımız burası.
Ben de iyiyim. Merak etmesinler. Sevgiler, sevgiler.
Burada kaldığım yerde çok mutluyum. Bize eski günleri hatırlatıyorlar. Hayatımın sürprizi oldu. Güzel filmler gösterdiler. Çok önemli arkadaşımız Ediz bunu geldi. Güzel arkadaşlarla, bütün gazete arkadaşlarla çok mutlu saatler geçirdim. Hayatımın şeyini, gününü yaşadım.
Sevgili dostlarım, artık bu yaşta hepinizi göremiyorum eskisi gibi. Beraber zevkli anlar yaşayamıyoruz. Ama hepiniz kalbimdesiniz. Hepinizi hatırlıyorum ve anıyorum. Demin sevgili dostum Bilge Zobu'nun ismi geçti. Aman yarabbim, dünyalar bana verilmiş gibi oldu. Onu o kadar özledim, o kadar özledim. Tiyatroda yıllarca çalıştık. Vasfi Rıza Bey'in yeğeniydi. Daha birçok, bütün dostlarımı hatırlıyorum. Allah e, elimi ayağımı biraz büzlü kırdı ama Allah'tan beynim çalışıyor. Hepinizi hatırlıyorum. Sevgiyle, dostlukla, iyi niyetlerle anıyorum. Hoşça kalın.